Selamlar. Bugün son videoma gelen bir yorum hakkında konuşacağım. Ee, şeyi anlatmıştım ben işte son videoda. Tanrı'nın yokluğunun ispatı diye. Orada da bir tanesi şey yorumu yazmış. İşte Tanrı antropomorfiktir. Şimdi bu söylem öncelikle çok şey olmaya başladı, popüler olmaya başladı. Her zaman böyle saçma sapan iddialar böyle. Bir dönem saçma bir iddia gündem oluyor. Mesela bir arada Kabe, gerçek Kabe Petra'daydı. İşte Muhammed diye biri yaşamadı. Şimdi bu İslam'ın tanrısı, yani Allah. İşte güya insani özellikleri olan bir tanrıymış. Şimdi öncelikle bunu söylemek için hiç yani İslam'ı hiç bilmiyor olmak lazım. İkincisi düşünmeyi de bilmiyor olmak lazım. Şimdi öncelikle e, antropomorfik olmak ne demek? Bunu konuşalım. Ya bunlar şöyle zannediyor. İşte Allah'ta belli bir özellik var. İnsanda belli bir özellik var. Bunların ikisi benziyorsa Allah e, insani özelliklere sahip antropomorfik bir tanrı olmuş oluyor. Şimdi bir kere böyle bir akıl yürütmeye gidersen dünyada zaten e, hiçbir tanrı görüşü antropomorfik olmaktan çıkamaz. Bak hiçbir e, şeyi de kalmasın, sıfatı da kalmasın. En basitinden sadece var olmak bakımından insanla aynı olmuş olacak. İşte onların ikisinin var olması farklı falan filan diyebilirsin ama en azından mevcut olma bakımından aynı olmuş olacaklar. Ya ondan sonra işte insan da biliyor, Tanrı da biliyor. Demek ki yani bunların ikisi şey. En azından yani im- imkanı yok bu antropomorfik olmaktan kaçınmak. Eğer bu gözle bakarsan. İkinci olarak Kur'an da mesela aslında bu görüşü eleştiriyor ise insan biçimsel tanrı muhabbetini. Hatta bunu İsa örneği üzerinden yapıyor. Şey diyor, o da annesi de ikisi de yemek yerlerdi diyor. Yani burada bir insansal ihtiyaç var. İşte lavaboya gitme, yemek yeme. Bu tarz özelliklere sahip olsaydı iddia doğru olabilirdi. Evet, cidden İslam'daki Allah antropomorfik bir şey. Ama sürekli Kur'an'daki Allah bize nasıl anlatılıyor? Allah hiçbir ihtiyaca, hiçbir ihtiyacı yoktur. Sürekli üstündür, tenzih sıfatları vardır. Sürekli işte oğul edinmez, işte kızları olmaz. Yani sürekli aslında Kur'an'ın tanrısı zaten bu antropomorfik anlatıyı sürekli reddetme üzerinde. Bütün Kur'an'ın zaten anlatısı bunun üzerinde. Çünkü e, Kur'an'ın indiği dönemde her taraf böyle bir tanrı anlayışıyla şey yapıyor. Kur'an da bunu eleştiriyor. İşte Kur'an'da bazı ifadeler var. Allah'ın eli, işte nasıl diyeyim, Allah gökte tarzı ifadeler. Ya bunlar da apaçık mecaz zaten, Allah'ın eli derken tabii ki de ya şey, ya bu mecazı her yerde kullanıyoruz, her varlık için kullanıyoruz. Kapının ağzı mesela direkt. Kapı da mı o zaman antropomorfik bir kapı olmuş oluyor? Saçma sapan şeyler. Başka neyden bahsedebilirim? Yani böyle iki şey birbirine benziyor diye, yani Allah'taki bir özellikle insandaki bir özellik birbirine benziyor diye o antropomorfik olmuş olmuyor. Kur'an zaten direkt bu antropomorfik tanrı anlayışını reddediyor. Ee, her ayetinde, her en azından her sayfada bu anlayışı reddediyor. Başka diyecek bir şey yok herhalde bu konuda. Görüşürüz.